Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra, uzun bir zamandan sonra ilk defa video paylaşacağım. E, çünkü ben e, yeni eve taşınınca vlog falan hiç atmadım, hiçbir şey paylaşmadım. E, çünkü <laughs> hamileydim, o yüzden hiçbir şey paylaşamadım. Yani yaklaşık e, otuz sekiz hafta, bugün otuz sekiz hafta beş, beş günlük oldum. Evet, ayın otuz biri, bugün otuz bir Aralık. Yılın son gününde bu videoyu çekiyorum. Yarın sabah <laughs> sezaryana gireceğim. Bu arada yaklaşık bir on beş gün falandır her doktora gittiğimde doktor hemen seni sezaryana alalım diyor. Ben çünkü ağrılarım, sancılarım çok fazla. <coughs> Artık dayanılacak gibi değil. Gerçekten o kadar zor bir gebelik atlattım ki anlatamam size. Çok şükür yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Bugün son gün. Artık dedim ki daha kimse bebeğin cinsiyetini bile bilmiyor. Kimseye söylememişim <laughs> falan dedim. En iyisi gitmeden doğuma bir tane video çekeyim dedim. Hastane çantasını hazırlarken, e, valizini hazırlarken e, bıraktığım eşyaları falan size göstereyim. Bebeğin cinsiyetini de öğrenmiş olursunuz. Hem hatıra olarak, anı olarak da kalır dedim. Bu arada fark ettiyseniz gerçekten nefes almakta, konuşmakta bile zorlanıyorum. Çünkü dediğim gibi o kadar zor bir gebelik atlattım ki Ömer'de hiç böyle değildim. Çok rahattım. Yani sürekli e, yürüyordum, dışarıdaydım, oradaydım, buradaydım. Şu an e, <laughs> gerçek, gerçek anlamda söylüyorum, dokuz aydır kafamı yerden kaldıracak halim yoktu. Aslında bu dokuz ayki e, süreçte çok da şey oldu. Araya sürekli bir şeyler girdi. İşte bizim birkaç tane yakın düğünümüz oldu. Kardeşimin düğünü oldu, kaynımın düğünü oldu, kuzenimin düğünü oldu. Böyle çok e, yoğun, yani çok yoğun geçiriyordum günlerimi. O yüzden hiç sosyal medyaya da vakit ayıramıyordum. Kendime de vakit ayıramıyordum. Telefonu şöyle düz tutayım. Kendime de vakit ayıramıyordum. Video çekecek halim de yoktu, vaktim de yoktu. Zaten ilk üç ay, yani gerçek anlamda söylüyorum, ilk üç ay su bile içmeye kalkamıyordum. Sürekli yatıyordum. Sürekli yorgunluk, sürekli halsizlik. Yani hiç böyle olacağını bilmiyordum. Bilseydim böyle olacağını <laughs> herhalde bilmiyorum. Yani büyük konuşmak istemiyorum da düşünmezdim bence ikinci çocuğu. Ama Ömer çok istiyordu. Ömer için bir şey olmaz dedim. Ömer de şu an çok mutlu. Bebek doğunca nasıl tepki verecek bilmiyorum. Ama e, şu an keyfi gayet <laughs> yerinde. Sürekli bebeğe bir şeyler alıyor. Sürekli gördüğü her şeyi. Bunu bebeğe alalım mı? Şunu bebeğe alalım mı? İşte ben abi oluyorum, çok mutluyum falan fistan. Yani bakalım, inşallah Allah bozmasın. <laughs> İnşallah böyle devam eder. Çok emin değilim böyle devam edeceğinden ama yine bilemeyiz. Ben yavaştan eşyaları size göstereyim. Bebeğin cinsiyetini size söyleyeyim. Bu arada bebek e, bir doğumlu olacak.
E, ayın biri, bir Ocak doğumlu olacak. Bütün Kürtlerin doğum tarihine uyumlu <laughs> uyumlu bir kız çocuğu. Genelde e, bizim buralarda işte Diyarbakır, Güneydoğu'da falan ayın biri herkesin doğum günü. bir Ocak herkesin doğum günü sıfır bir sıfır bir. Ama yüzde yetmişi falan da gerçek değil yani. Neyse bizimki gerçek olacak. sıfır bir sıfır bir doğumlu olacak. Ben özellikle bebeğin iki bin yirmi iki doğumlu olmasını istiyordum. Çünkü iki bin yirmi bir, iki bin yirmi birin son ayında, yani Aralık ayında doğum yapmak istemiyordum. Genelde kızlar için bu çok kötü oluyor. İşte senenin son ayı doğmak, hani kimlikte bir yaş daha büyük görünürler falan. Bunu doktora söyleyince doktora da o kadar <laughs> mantıklı geldi ki o dedi ki kesinlikle dedi, çok mantıklı dedi. Yani kız çocukları hani iki bin yirmi bir doğumlu olmasın, senenin son ayında son birkaç gün falan yine böyle dayanabilirsen dayan dedi. Ben de elimden geldiğince dayanacağım dedim. Bu arada bu gebeliğimde yüzümde leke falan hiç oluşmadı. Bu keçi sütü sabununu kullandım. Merak edenler Instagram'dan bana yazabilirler. Instagram'dan onlara e, sabunun linkini atarım. Gösteririm nereden aldığımı. O yüzden e, Ömer'de benim yüzümde lekeler olmuştu. Ben bu yüzümün hani temiz kalmasını kesinlikle o sabuna bağlıyorum. Çünkü gebelikte ister istemez lekeler oluyor insanın suratında. Şimdi bakalım bebek için hangi bezi kullanacağım. Ömer'de Sofya'yı kullandım. Çok memnun kaldım. A yüz birin kendi markası. Bir de Mini S var. Migros'un kendi markası. Ben bu iki markadan çok memnun kaldım. Diğerleri hep Ömer'de pişik yaptı. O yüzden bunda da hiç düşünmeden, hiç tereddüt <laughs> etmeden gidip Sofya aldım. Yani hastane çantasına bir on tane yeter diye düşünüyorum. Çünkü sadece bir gece kalacağız. Yani bir aksilik çıkmazsa, çıkarsa zaten market falan her taraf doğru, yani oralardan da alınabilir. on tane bez bıraktım hastane çantasına. Onun dışında bir tane alt açma bıraktım. Bu da Molfix'in. Bu arada ben Molfix'i de, Molfix'in de bezlerini alıyorum, beğeniyorum. Aslında biraz da böyle karışık kullanıyorum. Çocuğun vücudu hepsine alışsın diye, sadece bir tanesine alışmasın diye. Çünkü bazen bulabiliyorsunuz, bazen bulamıyorsunuz. Hani aksi bir durumda hemen çocuk pişik olmasın falan. O yüzden ikisinden de aldım. Şöyle ıslak mendil bir tane. Kendime kullanılmamış, kendime çorap aldım, kullanılmamış. Çorap bıraktım. Ee, şöyle bebeğe iç çamaşırları aldım, zıbınlar aldım. Burada halen cinsiyetini söylemedim değil mi? <laughs> Birazdan göreceksiniz. Şöyle tekli zıbınlar, tekli pijamalar. Bunlardan her birinden üç tane bıraktım. Yeter diye düşünüyorum. Üçer tane. Çünkü iki tane de hastane çıkışı var. Şöyle. Bu arada Ömer'den kalan o kadar çok eşya vardı ki.
Yani ben böyle güzel olanları falan ayırmıştım. Temiz kullanmadıklarımı falan çok ayırmıştım. E, kendim için şöyle size göstereyim, geniş, rahat. İki takım e, lohusa geceliği aldım. Takımı yüz seksen yüz doksan lira falandı, böyle emzirmek için müsait. Önünü şöyle gösterebilirim. Şöyle emzirmeye müsait. Bir de bunların e, şey üçlü oluyor bunlar. Hırkaları da var bunların. Şu şekil. Bu da hırkası. Böyle iki takım bundan bıraktım. Emzirmek için iç çamaşırları. iki tane aldım ben. Yeterli zaten. Ömer'de de iki tane kullanmıştım. Yeter diye düşünüyorum. Bebek için böyle kalın bir battaniye. Şu şekil. Bu da Ömer'den kalma. Hiç kullanmamıştım. Tertemizdi. Yenisini almadım. Bunu kullanayım dedim. Yani böyle sevdiğim parçaları ayırmıştım. Şöyle iki tane battaniye. Bir tane de bu. Bunu da Ömer'de görümcem getirmişti. Ömer'e doğum hediyesi. O zaman hiç kullanmamıştık. Bu arada <laughs> halen bebeğin cinsiyetini söylemedim. Kendimi iyi tutuyorum. Videonun sonuna doğru söyleyeceğim. Ee, bunu da görümcem getirmişti. Bu da Ömer'de evde vardı. Yenisini almadım. Bir çift çorap daha bıraktım kendime. Bu arada bu eşyaların hepsini ben tertemiz yıkadım. Öyle kaldırdım. Öyle bıraktım e, çantaya. Şöyle. Onun dışında böyle tekli pijamalar dedim ya size. Üçer tane. Orada galiba artık bebeğin cinsiyetini söylemek zorundayım. Çünkü <laughs> eşyaların renginden belli olacak. Ay. Şuna bakar mısınız? Bunu kendim için aldım. O kadar güzel ki, bebek kız bu arada. Somon rengi aldım ben. Bu videoda tam olarak nasıl görünüyor bilmiyorum ama şöyle somon rengi lohusalık. Ee, bebeğin kız olması beni inanılmaz derecede heyecanlandırdı arkadaşlar. Bu arada kendim için böyle iç çamaşırı falan almışım. Hiçbiri kullanılmamış, hepsi yeni. Dediğim gibi bebeğin kız olması beni inanılmaz derecede heyecanlandırdı. Sadık benden daha <laughs> daha heyecanlı. Niye bilmiyorum ama yani böyle bir çok farklı geliyor bana. Alış, alışmadık diye mi? Yani tam olarak bilmiyorum ama böyle gördüğüm her şeye o kadar bayılıyorum ki. <laughs> Şu an mesela size göstereceğim. Bu mesela sadece bir şey. Ama çok güzel değil mi? Bu sadece şey böyle önlük boğazına, boğazının önüne bağlıyorlar ya hani kusması için falan fistan. Ama gördüğüm her şeyde o kadar heyecanlanıyorum ki, aldığım her şeyi o kadar heyecanlanarak alıyorum ki. Bakar mısınız ya? Emziğin güzelliğine bakar mısınız? Şunları bu arada Ömer almış, kendisi seçmiş. Benim haberim yoktu, eczaneye gitmişler. Eczaneden demiş ki ben bebeğe hediye almak istiyorum. Bu arada ben bebeğe kesinlikle e, Emzik vereceğim arkadaşlar. Çünkü emzikli bebekler çok sakin oluyorlar. Ben e, ay şuna <laughs> bakar mısınız ya? Bu arada bunlar pembe, pembe değil. Videoda pembe görünüyor ama bunlar somon rengi. Ben kız çocuklarına çok öyle pembe giydirme taraftarı değilim. Çok sevmiyorum pembe rengini. O yüzden çok da giydirmek <laughs> istemiyorum. Ya şuna bakar mısınız? Üstünde arılar var. <laughs> Böyle gördüğüm her şeye öyle ayıla bayıla almışım. O kadar evi tıka basa alışveriş doldurmuşum ki gördüğüm eşyaları, gördüğüm bebek elbiselerini falan. Bu arada hep diyordum ki Ömer'de böyle yaptım, bu sefer böyle yapmayacağım. Ömer'de böyle yaptım, bu sefer böyle yapmayacağım ama asla öyle olmadı. <laughs> Şunun güzelliğine. Bu arada bunlar, ben ütülemedim bunları. Sadece yıkadım. Ay, çok halim yoktu ütülemeye açıkçası. Bunda da böyle prenses tacı mı oluyor, ne oluyor bilmiyorum da bu da şapkası işte. Onun dışında böyle yedek bir şapka daha bıraktım. Şöyle dört tane eldiven bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Bu arada şu an düşünüyorum, bebek için hiç çorap bırakmadım. Galiba bu eksiklik şimdi aklıma geldi de yarın gideceğim, yeni aklıma geliyor. Birazdan bırakırım. Şuna bak, önündeki arıya bakın. <laughs> Çok güzel ya. Gerçekten bilmiyorum yani kız çocuğu nasıl olur bilmiyorum da herkesin kız çocuğu farklı. Ben, ben de herhalde öyle olacağını düşünüyorum. Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller. Ömer'e de böyle yapmıştım. Dünyaları almıştım. Gördüğüm her şeyden almıştım. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bu lohusalık bunlar. Üçlü, bunun da hırkası var, pijaması var. Hepsinden iki takım aldım. Bir tane de kalın hırka aldım. O şu an burada değil. Yıkadım onu. Birazdan kurur. Onu da bırakacağım. Şöyle ince bir battaniye koydum valize. Onun dışında şöyle devam edeyim. İki tane terlik bıraktım hastane için. Ne olur ne olmaz diye. Bir tane lazım olursa ben dedim iki tane olsun. Onun dışında e, kalın bir hırka bıraktım. Şu an burada değil. Bir de bebeğe çorap bıraktım. Başka sanırım başka eksik bir şey yok. Çünkü ben Ömer'de e, göğüs pedi bırakmıştım, bepantol bırakmıştım, pudra bırakmıştım. Arkadaşlar bunların hiçbirini hastanede kullanmıyoruz. Yani zaten orada mama falan almıştım, bırakmıştım. Hiçbirini kullanmıyoruz. Bir, bir gün kalıp çıkıyoruz. O yüzden ben tıka basa fazla eşya <laughs> kendimle götürmek istemedim açıkçası. Sadece gerekli olarak bunları buldum. Bunları götüreceğim. Sanırım yeterli olur. Yeterli olmasa da zaten dediğim gibi yani büyük şehir. <laughs> Batman'da doğum yapacağım bu arada.
Doktorum orada, Dünya Hastanesi'nde. Ee, büyük şehir yani, bir eksiklik falan olursa orada hemen çıkıp alıp gelebilirler. Her yer her yere yakın, araba var çok şükür. O yüzden çok öyle fazla eşya bırakmadım. Bakıyorum internetten <laughs> mesela araştırdım. Kim ne bırakıyordu, gerçekten o kadar fazla eşya ve gereksiz eşya bırakıyorlar ki. Ben gerek yok dedim, uğraşmadım öyle. Bir gün, bir gün için çok da önemli bulmadım açıkçası. <laughs> Bu arada gebeliğimde sadece on dört kilo aldım. Ee, Ömer'de dile kolay kırk kilo almıştım. <laughs> Gerçekten halen inanamıyorum, kırk kiloyu aldım ve kırk kiloyu kırkım çıkınca verdim yani. O kilolar bende kalmadı. Bunda inşallah biraz kilolarım kalır. Ben istiyorum böyle biraz, hani bir üç beş kilom kalsın, böyle çok zayıflamayayım. En azından bir altmışın altına düşmeyeyim yani. Ee, elli yedi kiloyla hamile kaldım. elli altı elli yedi kiloyla hamile kaldım. Şu an yetmiş kilo, <laughs> yetmiş kiloyum. Ömer'de e, elli dört kiloyla hamile kalmıştım. Yanılmıyorsam e, doksanı bulmuştum yani, yanılmıyorsam seksen sekiz falan o kilolarla doğuma girmiştim. <laughs> Yani bayağı kilo almıştım ve hiç ödemim yoktu. Ve Ömer hepi topu <laughs> iki buçuk kilo doğdu. iki buçuk kilo, Allah'ım o kadar küçüktü ki bebekte de hani biraz da böyle ısrarla beklememin sebebi bebeğin birazcık kilolu doğmasını istiyordum. O yüzden biraz beklemek istedim. Çünkü gerçekten küçük doğunca hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ya ben Ömer'in altını bile değiştiremiyordum. O kadar korkuyordum ki bacağı falan küçücük, böyle bir parmağım kadar falan, yani böyle düşer elimde kalır falan korkuyordum. Ee, bu arada öyle dış çekim, gebelik çekimi, cinsiyet partisi falan fistan böyle şeyler hiç sevmiyorum. <laughs> Hiç benlik şeyler değil. Bunların hiçbirini yapmadım. Yapmış olsaydım paylaşırdım. Hiçbirini yapmadım. Yani hasta olmasaydım da kendimden görseydim de böyle şeyler yapmayacaktım. Bana çok saçma geliyor. Ben sevmiyorum böyle şeyler. Tabii tercih meselesi, sevenler var da ben <coughs> pek sevmiyorum. Pek benim tarzım değil yani şöyle balon balon patlatmakmış, pasta masta kesmekmiş falan. Ben zar zor çocuğun doğum gününü kutlayabiliyorum. Yani o bile bana <laughs> böyle biraz zor geliyor. Üşeniyorum yani. <laughs> Onun dışında başka bir şey yok. Hepinizi çok özlemiştim. Gerçekten canlı yayın falan da açmıyordum. Yani video paylaşmadığım için açıkçası yayın da açmak istemiyordum. Çünkü görüyorsunuz şu an gerçekten <laughs> konuşmakta bile o kadar zorlanıyorum ki. Ve bunu ben dokuz aydır böyleyim. Bu sadece bu son aydır hani normaldir diye değil. Ben yaklaşık sekiz dokuz aydır böyle çok zor günler geçiriyorum. Gerçekten bu hani her gebelik insanın ömründen on yıl falan götürüyor dedikleri, benimki bu <laughs> bence bence benimki benim ömrümden yirmi sene götürdü. O kadar beni yıprattı. Yani bilmiyorum, belki mesela saçlarım şu an uzamış, şuralarıma falan gelmiş. Belki benim saçım hayatta bu boyu geçmez. Hep çenemin altındadır yani. Kuaföre gidip saçımı bile kestiremiyorum. O kadar halsizim, o kadar kötü geçiriyorum.
Onun dışında bir şey yok. Dua edin bana. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İnşallah yarın <laughs> sağ salim, e, sağlıklı bir şekilde e, gebeliğim sonlanacak. Onun dışında bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bebek doğunca bebeği göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Birazcık e, araya zaman girsin. Çünkü çocuklar böyle doğunca çok tatlı olmuyorlar. Yani biraz geçtikten sonra, kilo milo aldıktan sonra biraz tatlı oluyorlar. Böyle biraz hani böyle bir şeyler giydirdiğinde, yakıştığında, makıştığında, kilo falan aldığında bol bol çekeceğim. Bol bol birlikte video çekeceğiz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.